Ve Karaton'un heybetine hayran kalacak, gördüklerini kaleme alacaktı.
Halkımızın geleceğinin temelidir.
Bu ziyaret, Karaton'un sadece savaşçı kimliğini değil, aynı zamanda siyasi zekasını ve devlet yönetme becerisini de ortaya koydu. O, sadece kılıcıyla değil, sözleriyle de hükmedendi. Karaton'un hükümdarlığı boyunca Hun atlarının nal sesleri durmak bilmedi. Güneşin doğduğu topraklara, Pers diyarlarına doğru bir sefer düzenledi. Bu sefer Hunların sınır tanımayan cüretini gösterse de çölün kumları ve Perslerin direnci karşısında tamamlanamadı.
Her yenilgi yeni bir ders.
Ancak Karaton bir yenilginin bile bir ders olduğunu bilen bir bilgeydi. Hatalarından ders çıkardı ve gözlerini daha batıya çevirdi. Bizans ve Pers arasındaki anlaşmazlıklar büyüdüğünde Karaton bu fırsatı değerlendirdi. Hun süvarileri bir şimşek gibi Trakya'ya doğru aktı. Topraklar titredi, şehirler diz çöktü. Bu akınlar Hunların sadece Bozkır'ın efendisi